Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki göbek deliyoruz. Heyecan dorukta. Evet, bu göbeği deleceğiz. Şöyle tutturuyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Evet, tam yerinde. Evet, iğneyi sokuyoruz.
Bayıl.
Uğur Taki Tattoo'da göbek delim zamanı. Buradan girdik.
Bayıl bir de Ferah.
Bayılma, neye bayılacaksın?
Bitti.
İsmini de söyledin, tamam artık. Suratını da gösterseydik bari.
Ferah.
Uğur Taki Tattoo'da göbek delimi. üç saniye sürüyor biliyorsunuz. Benim elim çok hızlı arkadaşlar.
Bitti bak, bu kadar.
Acımadı lan.
Hadi.
Acımaz tabii, ben kim yaptı?
Uğur abi deliyor.
Uğur Taki Tattoo'da delim. Ama kılları al mutlaka, tamam mı?
Epilasyona gideceğim. Rezil etmeyin beni. Millet linçleyecek beni.
Şöyle. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de delelim.